Rüyada küfe ve küfeci görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Küfe ve küfeci görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada küfe ve küfeci görmek. Küfe ve küfeci rüyada pazardan aldığınız bazı meyve ve yiyecekleri bir küfeci ile eve tasittiğinizi görmek, bir iş hususunda size yardım edecek bir arkadaşınıza fazla yüklendiğiniz için onun nezaket icabı size bir şey söyleyemediğini, size devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.